Arkadaşlar.
MESER Game hoş geldiniz.
Bizi özlediniz. Biz de sizi özledik arkadaşlar. Hemen
Facecam.
açalım bir.
Geçen bölüme 15 like gelirse kendi yüzümü gösterecek.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Eser yanımda. Biz cezalı kutu açılımı yapmıştık Brawl Stars'ta ve siz bunu sevmiştiniz. İkinci partını yapıyoruz. Başlayalım. Eser bana cezalar verecek. Başlıyorum.
Bekle, ben de açacağım, bekle.
Evet, ses karışır ha.
Ben de açayım, sen de bana ceza.
Ses karışır olmaz abi. Abi öyle olmaz. Çünkü senin ekranın gözükmüyor. Gel. İlk ücretsiz.
6 mega aç.
Oo.
Bir dakika, videoyu durdursana sen de çekelim.
Evet arkadaşlar, 6 mega kutu açıyoruz. Valla gitti yine paracıklar.
Ben de kutu açıyorum bir yandan.
Paracıklar gitti arkadaşlar, paracık. Lan bunun yerine Brawl Pass atsa daha kalıydı.
Açtırmam.
Eser kaç oldu bu arada?
Ben saymam, bana ne?
5 6. açıyor. Hiçbir şey çıkmadı. Bu ne?
Oha, Crow!
Oha. Cidden.
Göster, göster ekranımı.
Arkadaşlar nasıl göstereceğim? Eser Crow çıktı.
Crow. Ver cezamı.
Oo, El Primo en sevdiğim.
Ver bana cezamı.
Esas sana ben ceza vermedim ya.
Ver, ver acı çekmek istiyorum.
Arkadaşlar öylesine. Çek lan 2000 taş. Çok istiyorum.
Hayır, gitti para.
Aldı arkadaşlar. Bale bir de bana iki ceza ver. El Primo da çıkmıştı.
Karakter çıkana kadar mega kutu aç. Karakter çıkana kadar mega kutu aç.
Açalım. Yine 4 yazması lazım, çıkmıyor. Ay mega kutu.
Tam cezamı değiştireceğim. Birinci cezamı.
Oha. İki cezam daha var. Bale El Primo.
Ekranı kapat, 2000 taş çek. Ekranı kapat, 2000 taş çek.
Çektim bakın, yıldız yıldız oldu gelir. Zaten geldi. Şimdi diğer ceza Nani'nin cezası.
Nani'nin cezası Brawl Pass 249.
Etkinleştirdim Brawl Pass'ine. Bu hesabı zaten size vereceğiz. Şimdi kutu açmaya devam edelim.
Hayır, bir tane daha var.
Hayır, kullandı.
El Primo var.
El Primo'yu zaten ilk başta kullandık ya. Mega kutu açtım.
Barley de var, Nani de var.
Eser Barley'de 2000 taş çektim. El Primo'da mega kutu açtım.
Ben açmaya devam ediyorum.
Bunların da şey çıktı. Brawl Pass açtım. Anladın? Uğursuz biraz.
Ben açmadım.
Bu kutular bitene kadar açacağız.
Ben de
Jackie bana hiç güzel karakter çıkmıyor.
Ben şanslıyım. Bir karakter de çıkıyor.
Jackie çektim burada cezamı.
6 mega kutu.
Dur 82
Rico. Sen ne var?
5 mega aç.
Ama olmaz ki. 1
4 2 5. A geldi. Ana gelmedi. 4 yazıyor.
3
Abi 3 yazıyor ya. Devam ediyorum.
4.
6 mega açtım.
Bu da boş oldu. Boş. Kırmızı boş.
Gelmedi ama. Poco abi bu ne ya?
Şey ya, ben şeyliği maxladım. Son güç puanı da.
Oha, iki kutudan iki karakter. Arda arda Rico ve Poco. İki ceza ver.
Dur, açma kutuları.
Bir şey olmaz. Sen bir ceza ver.
Şimdi gir markete. Videoyu durdur. 170 taş.
Arkadaşlar 170 taşımızı çektik. Bir ceza daha ver.
Bekle bekle. Bir dakika.
Bir ceza daha ver.
Bir dakika durdurabilir miyim?
Arkadaşlar ben de sana ceza veriyorum. Crow desenini alsın yani. Skinini. Anka Crow var ya.
Hı.
Oradan çok seviyorum onu al. O güzel.
Gitti tüm yıldız puanları. Lobiyi göster.
O. Çok seviyorum ben bunu.
Taşımız
Kutu açmaya devam ediyorum.
Ben açmaya devam ediyorum. Anka Crow'la bize uğru gelir diye düşünüyorum. Hadi canım.
Bana da bir Leon alsa var ya.
Hadi Crow abi. Ya aksesuar. Bilseydim ceza şey yapmazdım. Yine aksesuar Crow'un.
Ben yükseltmeyeceğim. En sonunda maxlarım.
Yine aksesuar. Yine aksesuar.
Aa, bana karakter çıkmıyor lan.
Bana full aksesuar geldi.
Abi çıkmıyor. Bu arada arkadaşlar kanalı 100 abone yapalım. Free Fire 100 elmas çekilişimiz olacak. Kanalı 100 abone olsun.
Arkadaşlar haberiniz olsun. Free Fire videosu. Poco. Ceza ver. Dur, kutu açmayı bırak.
Bir şey olmaz lan.
Hayır, ceza verirken kutu aç.
Shelly'nin desenini al. Altın Shelly.
Altın yetiyor. Not bekle, senin altınların benden önce biterse video bitiyor.
Oğlum.
Aldım, göster.
Oo güzel lan.
Sana skin yok abi. Sprout.
Oo.
Ver cezanı. Arkadaşlar Sprout'u göster.
10 mega aç.
Dur bekle, Sprout'u göster. Ama böyle ceza olmaz ki.
Çıkmıyor. 10 mega aç.
1 2.
Leon!
Bunun şerefine 2000 taş.
Oho! Abi onu çekti. Taş çok var abi.
Tamam o zaman.
Hazır taş çok var. Taş başka bir şey var.
Videoyu durdur ve skin al.
Neyinkini?
Markette rastgele bir skin al ama çok güzel olacak.
Arkadaşlar altın Leon'u aldım.
Oğlum o kadar taş çektirdim bari ben şey yapacağım. Ücretsiz kutu yerine megalardan açacağım. Karakter mi çıktı sana?
Hayır.
Ne? Ben mi gördüm değil mi?
Hayır oğlum çıktı. Şimdi çıktı cin.
Cin çıktıysa gene çıktı.
Ne ceza mı?
Skin al.
Arkadaşlar kötü ciniyi aldım.
Megalardan çıkmıyor. Arkadaşlar karakter çıkmıyor.
Son altı kutum abi. Birkaç tane de mega açarım, videoyu bitiririz.
Şunu maxladım, Crow'u maxladım.
Evet arkadaşlar daha bir şey çıkmadı. Dükkandan şunları
Dükkandan daha mega kutu açacağız. Video kaç dakika oldu?
biraz mega açalım. Yeter 8. Aynen. Abi megadan bana hiç karakter çıkmadı.
Aa! Yapma.
Bunlar da maxlanıyor bu arada.
Ben maxladım.
Ya ben durur biraz taş alayım.
Aa, yine Shelly.
Devam ki.
Lan bu megalar ne kadar pahalı.
Abi 9 dakikada bitirek eser bence. Çünkü bu megalardan bir şey çıkmıyor.
Aynen evet.
Değil mi? Arkadaşlar da sıkılacak.
Arkadaşlar 10 like istemiştik, 20 gelmişti. O yüzden bu videodan sonra bir tane daha açacağız mecbur.
Bu yıl 15 like. Aa, kanal nitrosuyla girmedik videoya.
Yok yok, onu düzenleyebiliriz.
Hallederiz biz. Arkadaşlar.
Silmediysen.
Ya iyisin. Videomuz buraya kadardı.
Lu.
Eser'de Lu çıktı. Hadi görüşürüz.
Bekle bekle göstereceğim.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eser Lu'yu göstersin.
Arkadaşlar Lu'nun yanında bir tane skinini de aldım. Hazırda.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bay bay.